Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra neyi, nasıl, ne zaman İngilizce öğrenme konusunda motivasyonum her zaman düşüyor. Hangi kaynakları kullanmamız gerekiyor? Nasıl başlayacağımı bilmiyorum hocam. Bütün bu soruları hepsini cevabını alacaksınız. Daha önce de çektiğim bir video var. Bir yıllık İngilizce planı. Bu güncellenmiş hali ve daha güçlü, daha güzel ve etkili olan bir plan. Yaptığımız her işler ve yaptığım her şeyde beceri edinme konusunda bu üç tane unsur her zaman önemli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Plan, istikrar ve motivasyon. Onun için bu planı, göstereceğim olan bu planının asıl amacımız gerçekten bir yıl içerisinde yapmamız gereken her şeyi adım adım Gamel Hoca sizin elinizi tutup nasıl yapmamız gerektiğini, bir gün içerisindeki hangi beceri geliştirmemiz gerektiğiyle alakalı hepsini detaylı olarak bir plan var ve bu sizinle paylaşmak istiyorum. O kadar mutlu oldum ki artık bu planı sizinle paylaşmaktan hemen hızlı bir şekilde bu videoya girelim ve anlatmaya başlayalım. Değerli arkadaşlar, EnglishVerse üç yüz altmış planında aslında bir aylık, bir haftalık ve bir yıllık plan olarak ayrılmaktadır. Bir hafta olarak her gün neler çalışmamız gerektiğini hepsini gelin birlikte bakalım. Planın içerisinde neler yapacağımızı hemen biliyoruz ki dört tane becerileri var. Şimdi listening, reading, um, writing ve speaking. Onunla birlikte vocabulary, yani kelime hazinemizi, bunu söylerken vocabulary hakkında bahsederken orada sık kullanılan İngilizce kullanılan e, fiillere ve birkaç şeyleriyle alakalı zaten onlara da bakacağız. Vocabulary'leri geliştirmek adına. Ondan sonra gramer veya dil bilgisi. Şimdi başlayalım. EnglishVerse üç yüz altmış bir haftalık planı ile başlayacağız. Şimdi birinci gün ile başlıyoruz. Vocabulary. Bir kelime günlüğünde konu ile ilgili, yani on ilgili kelime ve tanımları yazacağız. Konuyla ilgili bahsederken her hafta belli bir konu seçeceğiz. Diyelim ki aile hakkında konuşmak istiyoruz veya mesela belli bir konu, çünkü neden her zaman çalışmamızda bağımlı olarak veya işte bağlaç içerisinde çalışmayı yaptığımızda hemen aklımızda tutmaya çok kolay olur. Mesela bu hafta ofisteki nesneler hakkında konuşmak istiyoruz veya bu hafta selam söylemek ve aynı zamanda günleri ve mevsimleri çalışmak istiyorum dediğimiz anda bu konuyla ilgili on tane ilgili kelime ve tanımlar bulacağız. Bu çok kolay. Bulduğumuz kelimeleri sözcükte aslında ya Tureng ya da Reverso veya herhangi bir kullanmak istediğiniz bir sözcük varsa onun ile ilgili cümle bulacaksınız. Bu da çok kolay çünkü bulmak istediğiniz her kelime zaten her sözcükte en azından bir veya iki tane cümle yazılmaktadır. Bu kelimeleri yazacağız. Sözcük cümlelerinde hepsini bunu en az yirmi dakikada bu on tane kelimeyi ezberlemeye çalışacağız.
on beş dakika içerisinde yazdığımız bütün bu kelimeleri ile cümleleri bulacağız ve cümleleri de yazacağız. Bunu tamamladıktan sonra sözcükteki yazılan tüm cümleleri hepsini bakıp biz de bu cümleleri en ufak bir şekilde değişmeye çalışacağız. Mesela var olan bir tane kelimeyi sadece değiştireceğiz veya bir şeyler ekleyeceğiz. Diyelim ki sen um, thank you kelimesi gördün ve thank you yazdın ve oradaki cümle şu: Thank you so much for your help. Senin yardımın için teşekkür ediyorum. Sen de mesela thank you so much for your help, for your help yerine mesela yardımın için o zaman farklı bir şey yazmaya çalışalım. Diyelim ki geldiğin için teşekkür ederim veya yemek için teşekkür ediyorum. You can say thank you so much for the food. Artık fark ediyorsun ki artık sadece ezberden gitmiyorsun çünkü artık cümlelere bir şekilde olsa sen kendini bir şekilde bu cümleyi kurmaya çalışmış oluyorsunuz. Birinci günde bunu yapacağız. Tekrar yapıyorsam Vocabulary Day'de sadece on tane yeni kelime bulacağız. on tane kelimeyi yazacağız. Ondan sonra onu ile bir cümle yazacağız. Cümle yazdığımız bütün bu cümle ile birlikte biz de en ufak bir şekilde değişikliği yapmaya çalışacağız. Yazdığımız bu cümleleri iki kez okumaya çalışacağız. Bu sesli bir şekilde. Az önceki yaptığım gibi thank you so much for the help konuşacaksın. Birinci günde en az bir saat falan harcamamız gerekiyor çünkü en zor ve aslında en yoğun olarak çalışacağımız gün. Anlaşıldı mı? Sonraki güne geçelim. Day two, listening. İkinci günde dinleme yapacağız. Dinleme gününde kırk beş dakika ile biz YouTube'da veya bir drama veya bir film veya bir podcast'ı bulacağız. Bugün de asıl amacımız bir stres yapmadan keyfini çıkaracağız. Yani sakin bir şekilde kırk beş dakikada herhangi bir bulduğunuz bir konu, aynı bu konuyla ilgili, mesela daha önceki söylediğim gibi belki aile ile ilgili YouTube'da yazıyorsun. Herhangi bir İngilizce konu ile alakalı veya film, onu izlemeye çalışacaksınız. Dinleyeceksiniz ve en önemli kısmı stres yapmadan bunu yapmaktır. Ondan sonra bunu kırk beş dakikada yapacaksın. Belki işte tekrarlayabilirsin videoyu ama rahat bir şekilde, rahat bir şekilde. Şu an onu tamamladıktan sonra o günün on beş dakikasını ne yapacaksın? Daha önceki gün yaptığınız ve yazdığınız tüm kelimeler ve cümleleri hepsini tekrarlamaya yapacaksınız. Yani her kelime için yazdığınız cümleleri hepsini gözden geçireceksin. Böyle yapınca aslında istikrar sağlamış oluyoruz ve geçen günkü yazdığımız ve okuduğumuz şeyleri unutmamak adına. Tamam mı? Üçüncü güne geçiyoruz. Day three, which is reading. Üçüncü günde okuma. Bu da Öğrenmek istediğin veya bu hafta için belirtmiş olduğumuz bu konuyla alakalı e, iki tane makale bulacaksın. Makale dediğimizde bazen British Council gibi web sitelerden gidip orada mesela okuma metinleri de okuyabilirsin. Bu konularla ilgili hepsini zaten linkleri aşağıda bırakacağım. Hangi geliştirmek istediğin bir beceri varsa onun ile alakalı en önemli ve en uygun olan web siteler hepsini de yazdım. Konuyla ilgili iki tane makale okuyacaksın. Tüm yeni kelimeleri yazacaksın. Makalelerin soruları yanıtlayacaksın. British Council gibi web sitelerde aslında orada bazen bitirdikten sonra aşağıda birkaç soru sorma falan şeyler oluyor. Oradan bakabilirsin. Kelime günlüğünüzde de bu makalede okuduğun yeni kelimeler varsa onları yazabilirsin. Yazdığında da birinci gündeki yaptığımız gibi onun ile birlikte cümle kurmaya çalışacağız. Bu şekilde üç günü tamamlanmış oluyoruz. Şimdi dördüncü güne geçelim. Dördüncü gün speaking. En güzel günlerden bir tanesi. Burada da aynı şekilde amacımız rahat bir şekilde bir TEDx konuşması veya herhangi bir haber veya raporu bulmaya çalışacağız. Bunu izleyeceğiz. İngilizce'de olacak. Sanki dinleme de yapıyoruz burada. Speaking için ilk önce dinleme gerekiyor. Dinledikten sonra üç ifadeyi seçeceğiz. Mesela adam konuşurken diyor ki, affedersiniz, burası boş mu? Ben burası boş olsa ben oturmak isterdim. İngilizce'de nasıl diyeceğiz? Uh, excuse me, is this empty? If this is if this place is empty, I would like to sit. Excuse me, is this place empty? If this place is empty, I would like to sit here. Şimdi mesela bunu dinledin ya, ana dili İngilizce konuşan insanlara güveneceksin. Kullandığın cümleleri, gramerleriyle onlar söylüyorlar. Sen de aynısını, bu ifadeyi konuşmaya çalışacaksın. O kadar konuşacaksın ki ta ki sen de bu alıştırmayı yaparken onların konuştuğun gibi ve onların konuştuğun hızıyla birlikte olacak şeklinde pratiğini yapacaksın. Diyorsun ki İngilizce konuşmayı nasıl yapacağım bilemiyorum, nasıl konuşma yapacağım diyoruz ya, bazen kendi kendimiziyle konuşmak ile tamamlıyor. Filmleri izliyorsun, adamlar konuşuyor. Adamın konuştuğu şey sen de mirror gibi, ayna gibi sen de ona konuşacaksın. Söylediği şeyi, konuştuğu hızı ve kullandığı ifadeler sen de kullandıkça konuşma pratiğini yapmış oluyorsun. Umarım bu da anlaşıldı. Beşinci güne geldik. Bugün de writing ile alakalı oluyor. Writing, yazma. Bu da otuz dakika bir e, alıştırma yapacağız. Burada ne yapacağız? Günün hakkında yazacaksın. Sabahtan başlayıp sonra öğlen, akşama kadar neler yaptığını anlatacaksın. Mesela, I woke up in the morning. I brushed my teeth. I went to work at five. Mesela ve nasıl söylemek istersen her şeyini o şekilde anlatacaksın. Kendini tanıtacaksın. Neler yaptığını, kaçta kalktığını, hangi aktiviteler yaptığını ve nasıl geçtiğini yazacaksın. Bence en eğlenceli olan günlerden bir tanesi. Böylelikle tüm becerileri bütüncül bir şekilde çalışmış oluyoruz. Ve altıncı günde gramer olacak. Bu gramer konusu ise Bugün her zaman gramer ne kadar önemli olduğunu hiçbir zaman biz onu, yani hiçbir yerde onu çıkaramayız. Gramer olmadan, dil bilgisi olmadan bir dil olamaz. Dil bilgisi çok önemli. Öğrenme şekliyle bağlı. Belki diyorsun ki dil bilgisinden ben şey sıkıldım ama dil bilgisi olmadan nasıl cümle kuracağız? Sanki dili şekillendiren şey o oluyor. Onun için ne yapacağız? Her hafta en azından bir tane konuyla alakalı gramer yapısını anlamaya çalışacağız. Gramer dediğimizde sadece tense'lerle alakalı olmadığını unutmayalım. Bazen mesela prefer, I prefer döner to lahmacun. Mesela döneri lahmacuna tercih ediyorum. Mesela bu bir gramer. Mesela from, to, prepositions, adverbs, adjectives, uh, clauses, phrases, bunlar hepsine gramer konu oluyor. Her hafta en azından bir veya iki tane gramer konuyu çalışmaya odaklamamız gerekecek. Böylelikle yaptığımız şu şekilde olursa gramer konuyu bir yıl içerisinde tamamlanmış olabiliriz. Arkadaşlar, şu ana kadar anlattığım her şey umarım anlaşıldı. Ve baktığımız sürece aslında bu zor olan bir şey değil. Buradaki tek yapmamız gereken şey ve takip etmemiz gereken şey istikrarlı olmak. Ve doğal olarak ve dolayısıyla istikrar olduğu zaman motivasyonumuzu yani işte tutmuş olacak. Buradaki yaptığımız bütün hareketleri hepsini en az bir saat, yani hiçbirisi bir saatten fazla geçmez. Ve en kısa olan bazılar bile on beş dakika bile verebilirseniz yapabilirsiniz bunu. Onun için en fazla kullanacağımız saat bir saat. Bunu yapamaz mıyız? Evet, sonraki aşamaya iniyoruz. Az önceki paylaştığım bütün bu planı ile alakalı hepsini P D F şeklinde bu videonun altında veya Telegram grubumda paylaşıyor olacağım. Şu an diyorsanız ki ben tek başıma bunları yapmak istiyorum. Kendi Gamel Hoca'nın verdiğim tüm linklere ve nasıl çalışacağım ile alakalı bu programı takip ederek gerçekten bir yıl içerisinde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben bunu Gamel Hoca ile yapmak istiyorum. Nasıl yapacağız diye soruyorsanız Gamel Hoca ile birlikte iki aylık bir kursu açılmaktadır. Bu kursu üç tane bölümden e, olacak. Bir tanesi temel düzey, yani A bir ve A iki seviyesinde olan herkes için beginner ve elementary. İki aylık yoğun bir kurs olacak ve bu kursun sonucunda paylaşacağım olan bütün konu anlatımlı videolar, yani ben bu konuları hepsini bulacağım. Bir şekilde o konuyla alakalı gramer mi hepsini anlatılı bir şekilde anlatacağım size. Konuları ve nasıl adım adım bir şekilde gitmeniz gerektiğini, öğrenmeniz gereken herhangi bir o fiilleri ve phrasal verbs'ları, konu anlatımlı videoları hepsini paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda orta seviye grubumuz da olacak. Orta seviye A iki ve üstü, B bir ve B iki seviyeleri için uygun. Ve en son iş İngilizcesi, yani profesyonel hayatındaki olan herkes ve profesyonel hayatındaki İngilizce ihtiyacınız olan her şeyi bu kurs içerisinde olacak. Zaten bunu kurs E kısmında bulunmaktadır ve neler olacağını hepsini görebilirsiniz.
Diyorsunuz ki de Gamel Hoca aslında sen bütün kaynakları hepsini bul, hangi linkleri nasıl yapacağımızı ve her günde bir takibinizi istiyoruz diyorsanız haftalık olarak yönlendirme videolar, ödevler ve bir ayda bir canlı ders ve sizin süreçlerinizi takip etmemizi istiyorsanız bir aylık olarak abone sistemimiz olacak. Şu an üç ay olarak senin takip etmenizi istiyorsanız ve sonradan da anlatacağım şey de var. Sadece Telegram grubumuz olmayacak. Aynı zamanda her öğrencinin özel bir portalı olacak. Ondan sonra uygulama kısmı da olacak. Gamel Hoca ve gerçekten bu programı ben kendim kullandığım için ve o kadar güveniyorum ki açıyorum herkese. Gelin birlikte bakalım. Gerçekten bu metodu hiçbir yerde bu şekilde görmedim. Yani gördüyseniz söyleyebilirsiniz ama birlikte bunu istikrarlı bir şekilde yüksek bir motivasyonla yaptığımız anda İngilizcemizi çözemezsek gerçekten ben bilemiyorum başka ne yapacağız ama o kadar, çünkü benim gibi İngilizce yani konuştuğum Türkçeyi siz de konuşmak isterseniz yaptığım her şey bu kursu yaparken hepsini düşünerek bunu da eklemiş oldum. Sonra da diyorsunuz ki abonelik yapmak istiyorum. Bir ayda tüm planları hepsini benimle paylaşın. Ödevleri gönderin. Ben yapacağım. Ondan sonra haftalık yönlendirme videolar da gelsin Gamel Hoca diyorsanız abonelik sistemini size tavsiye ederim. Speaking Club ile alakalı şimdilik aslında yoğunluktan dolayı diğer hocalar da girecek ve o da benim denetimin altında olacak. Speaking Club ile alakalı bilgi almak istiyorsanız o da farklı bir şekilde onun linkleri de paylaşıyor olacağım. Ama farklı benim ekibimden profesyonel olan hocalar ile birlikte Speaking Club yapacaksınız. Şimdi bu kursu yap, bir kurs ya da bir üç aylık veya bir aylık abonelik satın aldığınız zaman nelere sahip olacaksınız? Uygulamadan erişim. Öğrencilerin çoğu zaten aslında web siteden değil de bilgisayardan değil de telefon üzerinden yapıyorlar. Onun için uygulama çok önemli bir kısmı oldu ve aynı şekilde web site üzerinde de böyle bir her öğrencinin bir portalı olacak. Şimdi aylık planı bu şekilde olacak. Her hafta yani hangi konuyla alakalı konuşacağımızı konular belli. Ondan sonra her gün neyi çalışacağımızı birlikte her şey gelecek. Ve bütün bu kaynaklar. Zaten bu kaynakları katılmanıza gerek kalmadan bu kaynakları hepsini ücretsiz bir şekilde sizinle paylaşacağım. Telegram grubunda ve aynı şekilde benim bu YouTube videonun altında da bulunmakta olacak. Gamel Hoca amacımız sadece sizinle birlikte İngilizceyi özgüvenli bir şekilde tüm becerileri bütüncül bir şekilde çözmemizi ve gerçekten bir yıl içerisinde istikrarlı bir şekilde bayağı çalışmak ve sabırlı olmak ile birlikte doğru yöntemlerle bu İngilizceyi çözmek. Bu videoyu beğendiyseniz gerçekten eğer teşekkür etmek istiyorsanız bana gerçekten sadece beğenmek ile yeterli olacak ve fikirlerinizi de yorum kısmında yazabilirsiniz. Beni takip etmeye devam edin ve birlikte İngilizcemizi çözelim. Kursu satın almak istiyorsanız veya abonelik sistemini istiyorsanız benim bu web site üzerinde hepsini linki aşağıda bırakacağım ve İngilizce gerçekten birlikte English Verse üç yüz seksen yani İngilizce dünyasında birlikte ya plan istikrar ve yüksek bir motivasyonla İngilizceyi çözeceğiz. İnanıyor muyuz? İnanıyorum. İngilizce öğrenmek ve, ve geliştirmek istediğimiz her beceri sadece öğrenmek ile olmuyor. Aynı zamanda motivasyon ve seni anlayacak olan kişi her zaman önemli. Onun için Gamel Hoca sizinle bunu yapmak istiyorum. Bu planı ile birlikte ellerinizi tutup arkadaşlarınız gibi birlikte bu İngilizceyi çözeceğiz. We are going to do this, right? We can do it. Yapacağız. See you, Gamel Hoca. Bye bye.